Bir fight atacağız hemen. Kısacık böyle ilk defa.
Bana Almanya falan da dalacak. Ya bir girek bir oynayak.
Gel bakayım.
Hızlıca. Hızı 5 alacağım abi. Araştırmalar falan olabileceğiz yap. Orduyu falan götür.
Kim alır?
Ayaz alır kesinlikle bu arada. Ben oynamı bilmiyorum.
Ya kanka Fransa zaten daha güçlü ama bana Almanya ile İtalya da girecek. O yüzden şey biraz tedirginim.
Ya şu an boş ver oğlum, şu an girmesinler, boş ver. Sen onlara söyle.
Yani 3 cepheli savaş olacak yani bende.
Girecek mi tövbe? Girecek mirecek beyler.
Ya Emre ne anlatıyorsun ben?
Damn.
Girecek mirecek.
Damn. Al işte.
Damn.
Benim yine zorlandığım yerler geldi anasını satayım.
<laughs> Damn.
Tank inşaat.
Damn Kamil, you hit the car.
What did you say? Lan? Ha yok.
Ben kaçıyorum beyler ya.
İsveç Roma.
Niye kaçıyorsun lan?
Niye oğlum?
La işe gideceğim.
Ha oyun oynayacaksın. Tamam tamam. Yapabileceğimiz bir şey varsa beraber yapalım. Ben şu an bir şey yok diye takılıyorum.
Lan yok, ben bir şey yapamayız zaten, açık değil sunucu.
Hı. Ha.
Siz de oyun oynuyorsunuz. Ben de başka hikayeli oyunlar oynadığım için hem seste duramıyorum.
Hı hı. Anladım. Emre satıyor.
Niye duram? <laughs> Ha şey.
Emre ağır satıyor yani.
Hikayeli oyun <laughs> oynuyor oğlum.
Emre ağır satıyor diyorsunuz yani. Ben mi yanlış?
Doğrudur.
Ya ne satması oğlum, siz satıyorsunuz.
Emre güzel satıyor.
Yani ne oldu satıcı?
Güzel satıyor. Güzel satıyorsun ha. Haberin olsun.
Vallahi Emre satıyorsun şu an ya.
Şu kamerayı alacağım beyler, dur o zaman. Bakın.
Yok lan sonra şey yapmıyoruz ya bir şey değil. Göster.
Şunu nasıl?
Nasıl? Aa güzel gözüküyor ha. Vallahi güzel.
Kaç para ama bak.
Oğlum aşkı.
16.500. Sen kaç gördün?
Gördüm düşündüm. Ben Nokia falan benzettim onu yani. Küçücük bir şey düşündüm.
Kameracı olacağım.
Hayır.
Neyse baba kaçar. Ülkeyi sallar.
Emre güzel sattı. Ben başka bir şey demiyorum.
Beyler işe gidiyorum oğlum ya. İşe gitmezsen duracağım da.
Kanka bana boş yapma kanka. Kanka bana boş yapma kanka. <laughs> Yok lan şaka yapıyorum. Ama güzel sattı.
Şakası da olmaz. Ağlıyorum sonra Berko'yu sattım diye düşün.
Hakkını hayat canım benim.
Sabahları Hadi lan. Hadi yürüyün.
Ya git artık ya. Bak söyler misin sapık?
Savaş açacağım mı lan?
Ha?
Açacağım mı lan savaş? Yer misin?
Fight lan. Gireceğim.
Yiyor mu?
Oğlum askerleri var ya. Geçen ben bu gemileri bir türlü taşıyamamıştım. Şu an taşıyabiliyor muyum kolayca vallahi? Bu arada benim bütün kolonileri yedi mi insanlar? Ben anlamadım ya.
Neyi yedim? Ne koydun?
Benim diyorum kolonileri yemişler diyorum, yemişler.
Yo var işte aşağıda falan.
Nerede var oğlum? Lan şu lan.
Afrika'da var.
Oğlum o koloni mi, sen manyak mısın?
Ha sen Amerika'ya falan diyorsun. Tabii oğlum İspanya onları 1700'lerde kaybediyor.
Tabii. Aynen. E4 oynuyorum oğlum ben, ne kadar biliyorum.
Yeter lan! Saldırın!
Ne diyorsun lan?
Romanya da geldi.
Ne geldi lan?
Savaş açtı bana.
Sana savaş mı girdiler? Oha lan. Gel de geleyim lan savaşa.
Vatandaşlığı genişlet.
Gel de lan geleyim savaşa.
Gel lan.
Gelmiyor.
Yiyorsa gel lan.
Ya yardım etmek manasında dedim oğlum.
Bekliyorum. Senin ülkenin başındaki adam çok büyük adam ha. Francisco Franco.
Bakayım.
70'lere kadar İspanya'nın lideri olarak kalıyor. Harbiden büyük adam yani.
Ama bence şu da büyük adam.
Berkant İmparatorluğu.
Aynen öyle.
Bak benim tankın terbiyesi böyle.
Şimdi bak mesela ben bunu anlamam mesela. Sen burada tank mı yapıyorsun, asker mi basıyorsun, ben anlamıyorum. Ya ben niye tank ekleyemiyorum ki?
Tank.
Ben tank yapmak istiyorum.
Ülkende tank var mı ki?
<laughs> Onu bilmiyorum ki işte.
Teknoloji.
Değil mi?
Anlarsın ya zamanla. Oyun oynaya oynaya.
<laughs> Ben sana girince anlarsın diye. Sen şu an savaşta mısın?
Hayır.
Neyse nasıl savaşta değilsin oğlum? Savaşta diyor.
Ne ya? Yo, savaşta değiliz.
Allah Allah. Garip ya.
Vargol'un açıldı şu an. Şu an savaş açabiliyorsun. Vargol'un var bana. Lan hayır.
<laughs> İşte bu. İşte bu. Beyler dalın. Size güveniyorum. Ben girerim baba.
Şey, Hasi. Hasi.
Lan başlattın mı sen oyunu? Hasi.
Evet. Emin misin?
Manuel oynayacağım ama. Manuel oynayacağım. He saplarım. <laughs> Anasını satayım. Büyük ihtimalle devleti şu anda sattım ya. Sorun yok. İnananlar sizseniz kazanacaksınız. Saldırın. Ne oluyor oğlum Mihver? Almanya yardım et. <laughs> Oğlum her yerde dayak yiyorum galiba lan.
Last Stand açtım o yüzden.
Abi adam tank getirmiş. Hile yapma be adam.
Afrika'yı ikimiz de unutmuşuz bu arada. Ben de unutmuşum.
Ben de unuttum ben.
Afrika cephesi var.
Allah oraya yok, oraya yok, oraya saldırmayacağız.
Saldırılmıyor. Ey lan itildim.
İşte bu. Basın. Oğlum bas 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 bas. Elhamdülillah. Everything is God give me. Elhamdülillah. Tomorrow night.
Abi Almanya savaş açtı bana.
I'm gonna smash your burgers.
Böyle giriyor. Lüksemburg'dan giriyorlar.
<laughs> Mihverler. İşte böyledir. Fransa kimdir ki? Fransa kimdir yani? Tanımıyorum. Şahsen ben tanımıyorum.
Göreceksin lan. Göreceksin, geri döneceğiz.
<laughs> Kim gelecek abi? Fransa kimdir oğlum?
14 gün sonra.
Fransa kimdir oğlum? Oğlum 14 gün sonra ne oluyor lan?
Sen bekle sen.
Korkuyorum diyorsun sana, korkuyorum.
<laughs> Lütfen patron.
Oğlum. Bak oraya yarım bütün askerlerim bak kaşınma.
Aa!
İşte böyle. İşte böyle. Hadi lan. Lan ben oğlum şey atmayı bilmiyorum. Ben pocket atmayı çok bilmiyorum.
Görmedi.
Neyi görmedim?
<laughs> Görmedi.
Neyi görmedim ya? Lan soldan dayak mı yiyorum yoksa? Ya yine mi? Yine mi lan? Yine mi lan?
Fabrikalar gitti senin.
Fabrikalar mı? Ağzına tüküreyim. Lan yakıt bitiyor da. Dayak yiyorum.
Bence yakıt olmamalı senin en büyük şeyin şu an.
Yok değil zaten. Büyük ihtimal dayak yiyorum ben şu anda da bilmiyorum. İşte bu.
Belçika mı? Hayır. Lütfen patron.
Evet patron. Evet.
Vatan gidiyor.
Millet kahroluyor.
Millet mahvoluyor.
Ne duruyoruz? Bizde cesaret, bizde hamiyet yok mu?
Lan var ya, roketi açacağım, saplayacağım sana.
Hayda görmedim oğlum.
Lan ben bir şey görmüyorum. Niye görmüyorum ya? Yani.
Hayır, siz mi sandınız lan bizi?
Evet lan, evet lan. Öyle sandım lan, ne olacak lan? Oğlum var ya. Ayaz sen bunu sen istedin oğlum. Ayaz bunu sen istedin oğlum.
Sen hala görmedim. Gördün mü? Anlamadım ki.
Ben hiçbir şey görmüyorum. Ah siktir! Oğlum oradan girmek yok dedim sana. Hain pezevenk.
Çıkartma attım çıkartma. İngiliz'den girmedim.
Ben sana dedim hayır, oradan girmeyecektin.
Çıkartma attım.
Çok büyük ahlaksızlık bu arada. Ben kabul etmiyorum. Yo, yo, yo.
İyi tamam çıkayım oradan, ne yapayım?
Yo baba ayıp. Orada dur. Geçti artık.
Madrid'i aldım baba, öleceksin sen.
Lan tamam sal artık, ilerlemesene. Tamam.
Napolyon 2 oldu.
Ben full savaşa odaklanmıştım orada. Adam geldi sapladı bizi. Ya sen ne yapıyorsun oğlum? Sen hala ilerliyorsun. Adama dur diyorsun.
Lan Almanya bana ilerliyor çünkü. Aa
Ne alaka oğlum, ben ne alakayım?
lan bana Almanya'ya bak, öldüm ki ben. Bitti.
Bana gelme baba. Ben gelmedim baba. <laughs>
İtalya da girdi savaşa.
Baba bu oyun bana göre değil ya. Ben E4 oynayabiliyorum. Bu benim psikolojimi bozuyor ya.
Ölmeden önce son bir isteğim var.
Eşime onu sevdiğimi söyleyin. Eşime onu sevdiğimi söyleyin. Söyleyin lan.
Paris'e giriyorlar. Hayır.
Baksana asker mesela durdu benim şu an. Ben vuruyorlar mı vurmuyorlar mı anlamıyorum ki. Oo, what the fuck?
Paris'in düşüşü mü?
Ayaz yok oldu lan. <laughs>
Almanya ile işbirliği, mücadele, İngiltere ile devam.
Bu şaka mı lan?
Almanya ile işbirliği yaptım. Artık ben Vichy Fransa'sıyım.
Vay pıştı Fransa. Benim savaşıma ne oldu? Ben boşuna mı asker kaybettim yani?
Evet, bir tık öyle oldu.
Vay anasını satayım ya. Ayaz gel sana E4 oynatayım oğlum, boş ver bu oyunu ya.